Ferhat Çay, revizyonel cerrahi.
Diğer videoyu açabilir misiniz? Değerli oturum başkanları, değerli meslektaşlarım. Durduralım. Nasıl durduracağız? Öncelikle bize fırsat verdiği için Kongre Başkanı ve Dernek Başkanımız Oktay Hoca'ya çok teşekkür ederim. Bu vaka buraya gelmeden 10 gün önce kendi vakam, 10 gün önce oldu. Paylaşmak istedim. Görüntü kötü çünkü bu görüntüyü firmaya tutanak tutmak için çekmiştik. Önce hastadan bahsedeyim. Hasta vücut kitle indeksi 42 olan bayan hastamızdı. Hastaya sleeve gastrektomi planlıyorduk. Hastaya sleeve gastrektomi için girdiğimizde bir sıkıntı olmadan büyük kurvaturu ayırdık. İlk stapler'a geldiğinde ilk stapler'ı ateşlediğimizde stapler'ın ortalarından mahzun bir stapler kanaması meydana geldi. Stapler kanamasını kontrol altına almak için stapler'ı çıkardığımda batın içi basıncın tamamen sıfıra indiğini gördüm. Tam bir faciaydı benim için. İçeride kanayan bir dokumuz var ve stapler hattından kanıyor. Trokarı çıkardığımda batın tamamen söndü. Yeni trokar alıp batına tekrardan girmek istediğimde ortalama 1-1,5 dakika geçti. Yeni trokarı girdiğimde artık eksplorasyonum tamamen bozulmuştu. Ve kanayan yerin stapler hattından olduğu için o kadar rahat da davranamıyordum. Aspiratör yardımıyla, yardımcı ekipmanlar yardımıyla kanama yerini görebildim. Kanama yerini gördükten sonra bir sütürle kanamayı durdurdum. Ne olduğunu merak ediyordum. Batın içi sütürü koyduktan sonra bu haldeydi. Mahzun bir stapler hattı kanaması diye girdiğimizde gördüğünüz gibi trokarın valvinin çıktığını gördüm. Trokar sıfır açılmıştı ve trokarın valvinin çıktığını gördüm. İçeriği temizledikten sonra valvi oraya koydum. Yani staplerlarımıza dikkat ediyoruz, kullandığımız aletlere dikkat ediyoruz, portegimize dikkat ediyoruz ama trokarda ilk kez benim başıma geldi ve bunu tutanak altına aldım. Valvinin çıktığını ve hastaya daha da kötü sonuçlar olabileceği için koyduğum sütürü görüyorsunuz. Sonra standart olarak sleeve gastrektomiyi sonlandırdım. Hastaya dren koymadım, kan transfüzyonu ihtiyacı doğmadı. Ameliyatlarında rutin olarak omentopeksi yapıyorum. Hastayı postop ikinci günde taburcu ettim. Diğer vakaya geçelim.
Bunu da durduralım. Hastamız 43 yaşında, 15 ay önce dış merkezi vücut kitle indeksi 37 olan hastamız 15 ay önce dış merkezi ref nedeniyle başvurmuş. Hastaya Nissen funduplikasyonu yapılmış dış merkezde. Hastanın ameliyat notunda ekstra bir bulgu yazmıyordu. Hasta yaptığımız endoskopide de bir sıkıntı görmüyordu. Funduplikasyon yapılmıştı. Hastayı ameliyata aldık. Ameliyata direkt görüş altında aynı trokar yerlerinden girmiyorum ben. Ya eski trokarın 1 santim yukarısından veya medialinden veya lateralinden direkt görüş altında giriyorum. Aldığımda batın içinin yaygın yapışıklık olduğunu gördüm. Yapışıklıkları ayırdım. Muhtemelen ameliyat sırasında bir komplikasyonu gelişti doktor arkadaşım ve o komplikasyonu ameliyat notuna yazmamıştı. Çok yoğun yapışıklıklarla karşılaştım ameliyat sırasında. Buralarda yapışıklık olmasını beklemiyordum ben. Pilorun hemen üst kısmı. Küçük kurvatörün olduğu taraf bayağı yapışık. Funduplike alana doğru gittim. Hatta literatür tararken Perez'in güzel bir yazısını görmüştüm. Tabii ki funduplikasyon yapılan hastalardan nüksetme nedenleri birçok nüks nedeni var. Bunların başında da obezite geliyor. Vücut kitle indeksi 30'un üzerinde olan hastalarda 2 yıl içerisindeki nüksün %31 olduğunu, vücut kitle indeksi 25'in altında olan hastalarda ise nüksün %14 civarında olduğundan bahsediyordu. İlginç bir yazıydı. Bu hastanın vücut kitle indeksi 37 idi. Funduplikasyonu bozdum. Karaciğerin sol lob posterioruna çok yapışıktı. Burada karaciğeri kanatmam exposure'ımı bozacaktı. Ama tabii ki altında kardiyak kısmı vardı. Kardiyayı zedelememek gerekiyordu. Dikkatlice ayırma işlemlerine devam ettim. Kardiyayı zedelemeden ve karaciğerde kanamayı arttırıp exposure'ımın bozulmasını istemiyordum. Funduplikasyonu çözdüm. Funduplikasyonu çözdükten sonra gastrik poşu oluşturup RN'ye bypass'a dönecektim ve oranın da çok yapışık olduğunu gördüm. Yapışıklıkları ayırıp bursa omentalis'e girip pankreasın anterioruna ulaşıp oradan gastrik poşu oluşturacaktım. Zaten ameliyat öncesi fundektomi yapmayı planlıyordum. Hastaya da söylemiştim bunu. Çok rahat bir şekilde lateralden girip bursa omentalis'te rahat bir şekilde gastrik tüpümü oluşturmaya karar verdim.
Gastrika brevesleri kesip mideyi tamamen iskeletize ettikten sonra küçük kurvatürün orada tekrardan kanamalarımız oluyor. Kanamaları durdurmaya çalışıyoruz. Burada kanamaları durdurmaya çalışırken midenin bırakacağımız dokunun iskemi olmamasına özen göstermeye çalışıyoruz. Burada bir açıklık bulup bursa omentalis'e girdim. Pankreasın anterior yüzünü gördüm. Bundan sonra gastrik tüpü oluşturup RN'ye bypass'a çevirecektim. Hastanın küçük kurvatürün olduğu yerden stapler'ı koyamadım. Küçük bir açıklık olduğu için. Bir kurvatürün olduğu taraftan mideyi tam kat tam kat kesip fundektomi yapmayı planlıyordum. Bu sırada gastrik poşta distal kısmının dolaşımının bozulduğunu perop fark ettim. O dolaşımı bozulan kısmı da ameliyat sırasında eksize edip çıkardım. Bunu çıkardıktan sonra fundektomi işlemine devam ettim. Fundektomi işlemine devam ettikten sonra gastrik poşu oluşturup gastrotomi yaptım. Genelde posteriordan anastomozları yapıyorum. Büyük omentumu kaldırıp Treitz'i bulduktan sonra 120. santimde enterotomi yapıp gastrojejunostomi yaptım. Gastrojejunostomi yaptıktan sonra yaptığımız anastomozun proksimaline enterotomi yapıp jejunojejunostomi sonradan jejunojejunostomi yapıp kaçak testini yaptım. Kaçak testte de bir sıkıntı gelişmedi. Açıklığı kapatıyorum. Tüm ameliyatlarımda sleeve'lerde de dahil omentopeksi yapıyorum ben. Açıklığı kapattıktan sonra buraları ileri alabiliriz. Sonrasında omentopeksini yaptım. Hem fundektomi yapmıştık hem de normal standart kapatıyordum. Omentopeksiyi yapıp jejunojejunostomi yapıp sonra kaçak testini yaptım. Kaçak testinden sonra jejunojejunostomi ve gastrojejunostomi arasında bizim başımıza gelmedi. Hasan abinin vakası çok kanamıştı. Bizde o kadar kanamadı. Ve anastomozların ikisini ayırıp ameliyatımıza son verdik. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sorusu katkısı olan buyurun.
Sunumunuzun başında Roux-en-Y gastrik bypass olarak söylediniz ama bu klasik bir Roux-en-Y gastrik bypass değil. Çünkü incisura angularis'in oradan başladınız. Yani mini gastrik gibi başladınız orada. Biliyorsunuz Roux-en-Y gastrik bypass'a daha küçük poşa ihtiyacımız var. Bu poşunuz oldukça büyük. Hani belki bir bu mini gastrik bypass olabilir. Arkaya eklemiş olan bir Brown olabilir. Teşekkür ederim.
Revizyon cerrahisiyle her zaman karşılaşıyoruz. Daha da fazla karşılaşıyoruz. Sadece bizim yaptığımız obezite ameliyatları değil, Nissen de çok gelmeye başladı. Şimdi burada benim kendi pratiğimde benim gördüğüm kadarıyla diseksiyon alanlarını iyi belirlemek gerekiyor. Özellikle ilk başta LigaSure'ün kullandığımız vakalarda bizim o normal diseksiyon alanlarını revizyonda çok kaçırıyoruz. Ben o yüzden daha çok bunu katkı sağlaması için söylüyorum. Ben daha çok keskin diseksiyon kullanmayı seviyorum. Gerçekten çok fayda ediyor. Yani açık cerrahide yaptığımız gibi keserek çok da fazla kanamıyor. Ama bizim LigaSure kullandığımızda o plan artık normal plandan tamamen uzaklaşıyoruz. Orada o yüzden karaciğeri ayırırken mesela keskin kullanılsaydı biraz daha kanamanın daha az olacağını, hatta yanında bir sponge'la bir taraftan kesip bir taraftan da bastırdığınızda bu olayın daha kolay olacağını belirtmek <laughs> istedim. O yüzden.
Ben teşekkür ederim katkın için. Öncelikle makasla gittim zaten. İlk diseksiyonlarımı makasla yaptım. Tam hattı gördükten sonra LigaSure'e geçiyorum. Yaptığım mini gastrik gibi ben uzun bırakıyorum gastrik bypasslarda. Dediğiniz doğru. Gastrik poşumu uzun bırakıyorum. Anastomozu daha rahat yapmış oluyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Son.